Google reklamlarında kullanıcıların yaptığı aramayı manipüle ederek reklam tıklama oranını nasıl artıracağını biliyor musun? Kullanıcılar Google'da aradıkları tam metni başlıkta veya açıklamalarda buldukları zaman ilgili reklamın ya da içeriğin tam istedikleri olduğunu düşünürler. İşte burada bir manipülasyon yapacağız ve onların aradıkları tam metni hem başlıkta hem de açıklamalarda göstereceğiz. Mesela otel rezervasyonu satan bir firmasınız. Müşteri adayınız kıyı şeridindeki hangi ilin isimleri ile otel araması yaparsa o ilin ismiyle reklam çıkmasını istiyorsunuz. Bunun için arama reklam oluşturun ve reklam başlıkları ekleme bölümüne gelin. Başlık kısmına süslü parantez ekleyin. Keyword yazıp iki nokta ekleyip otelleri kelimesini ekledikten sonra süslü parantezle başlığı kapatın. Artık reklamlarınız Antalya otelleri, İzmir konak otelleri, Muğla apart otelleri gibi müşterilerinizin tüm arama terimleri varyasyonlarında görünecektir. Bu da tıklama oranınızı artıracaktır. Reklam planlarken yeniden bakmak için mutlaka kaydet, beğenmeyi ve takip etmeyi sakın unutma.